Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş bulduk hepinizi. Dizi Haber kanalı sizler için yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin yeni paylaşımlarını en güzel bir video haline getirip yepyeni bir videoshow hazırlayıp sizler için sunuyor. İkilinin muhteşem karelerini, en güzel ve en özel paylaşımlarını bir araya getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Özberk çiftinden özel ve güzel paylaşımlar gelmeye devam edecek. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.